Islanacaksa öyle yapma. Öyle hayır hayır. Feyza Nur. Elin ıslanıyor. Ayakkabın ıslanıyor ayakkabı. Elinle tut da burayı ıslat. Aa, döküldü sana kızım. Bırak onu. Feyza Nur. E, sula su. Elini uzak tut. Demin yaptın ya, biraz da uzak tut kızım. Uzak tut, uzak. Ha, oradan tut, evet. Ha, aferin. <clears throat> Kapatalım. <clears throat> Dozer çalışıyor mu? Bakalım kızım. He? Bir dozere bak bakayım, çalışıyor mu? Evet, çalışıyor değil mi kızım orada? Ne yapıyor? Oo, sel oldu ya, oralar açıyor değil mi kızım? Daha olmadı ki o kızım. Hı? Bir bak bana.
Düşeceğim.
Düşeceksin evet. Aşağı düşeceksin. Tutayım mı seni? Hı? Nasıl çıkacaksın? Oraya çıkabilir misin sen? Çıkamazsın değil mi? Hangisini istiyorsun? Olmadı ki daha. Oldu mu ki o? Ben tutuyorum seni kızım. Gel bu tarafa. Gel. Gel al. Tutuyorum ben seni. Ol, olmadı ki kızım değil mi? Oldu mu? Olmadı. Acı o, acı. Onu daha koparma, olmadı, tamam mı kızım? Olmadı, olmadı o.
Feyza. O ne kızım yediğin şey? Ne o? He? O da olmamış ki, çiğ o değil mi? Hadi biz olanı koparalım gidelim de. Aa, Niyazi dayı geliyor. Ee, amca geliyor. E, amca geliyor, üzümleri koparma diyecek üzümleri. Gördün mü amcayı, Niyazi amcayı?